Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Ink Game oynayacağım ve bu oyunda Squid Game'e katılacağım. Başlangıç yerindeyim. Bugün Squid Game'deki oyunları yaparak para ödülünü almaya çalışacağız.
Here we go. Money talk.
Arkadaşlar ilk oyunumuz ışık ışık kırmızı ışıkla. Oğlum chatte ne oluyor? Chat'e bakmayın. Ha- hayır. Ben bu arada küstüm, gelmiyorum. Oyun alanına da gelmeyeceğim.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Gelmiyorum ben. Niye zorla götürün?
Tabii efendim.
Burada oyunun şöyle bir bug var. Kırmızı ışıktayken burada böyle koşabiliyorsunuz.
Bana ne amına?
Dostum gel. Sana yardım edeceğim. Bas oğlum bas. E bitti. Şampiyon oldum. Şimdi geliyoruz. Atıyorum bir tane kum.
Ya sabır amına.
Arkadaşlar şu an oyun bitti. Arkadaşlar şu an yeşil ışık kırmızı ışık oyun bitti ve sıradaki oyuna geçeceğiz. Ama sıkmayın, ben bir şey yapmadım.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Çıkın, ben burada fotoğraf çekineceğim. Bu arada arkadaşlar açıklama Discord sunucumun linki var. İsterseniz Discord sunucuma gelebilirsiniz. Ara sıra size de video çekiyorum. Evet geldik. Bakalım ne gelecek. O hangisi? Aa! Lan niye vuruyorsun?
Sana ne ya?
Biz insan değiliz.
Biz atız.
Hemen buradan yemeğimizi alalım ve yiyelim. Gece insanlar barış içinde yemeklerini yiyecekleri için çok rahat olabiliriz.
Aynen aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar bugün bu sodayı tekliyoruz. Oo, açtık kapağını. Yere attık sodayı, tamam. Var ya elimde şişe var. Birinin kafasına geçirebilirim. Kapı açık kalsın, hava alabiliyorum en azından. Hava almam lazım. Lan kapı kapanıyor.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ah, açıldı. Aa, vuruyor, dayak yiyorum. Aa, ne olur yapma please. Please. Abi ne olur ben şurayı. Şurayı bunu atlarsam şuraya sinir. Vuruyorlar. Vuruyorlar. Oo, kaçtık. Kaçarken bari cipsimizi yiyelim. Dayak yedim. Sen bir. Ne güzel bir geceydi ya.
Ya sabır am.
Arkadaşlar galiba bu. Arkadaşlar revive oldum. Arkadaşlar eğer bu oyunu bilmiyorsunuz, burada mavi topu alanlar kaçıyor. Kırmızı topu alanlar kovalıyor.
Yok ya.
Evet. Ne gelecek? Kırmızı geldi. Karakter biri atladı. <laughs> Arkamda biri daha var. Ne yapıyor arkamdaki? Beni bıçaklayacak galiba. Bir kişi öldürmemiz lazım. Kırm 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 kırmızılar. Kırmızıların bir kişi öldürmesi lazım. Yoksa onlar ölüyor. Oyun başladı. Bas oğlum bas. Arkadaşlar birini gördüm.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Arkadaşlar koşuyorum ama yetişemiyorum. Hadi vur. Vur bir tane daha vur. Aldım vurdum. Attım fırlattım. Arkadaşlar hayır kaçıyor. Ya bu bende nasıl daha hızlı ya. Tuttum. Tuttum. Aa, tuttu fırlattık. Arkadaşlar koşuyorum. Canı çok az. Eğer başka biri öldürürse onu bıçaklarım. Bak başka biri de koşuyor oğlum. O benim. O benim. O benim. Bak.
Bıçak yedim. Bir kişi öldürdüm. Arkadaşlar son altı, sekiz, on kişi kaldık. Hemen şimdi yeni oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar yeni oyun cam köprü oyunu. Ben şansıma güvenmediğim için gitmeyeceğim.
Yok ya.
Evet. Ben gitmiyorum. Tamam. Sen adamsın, yüz seksen beş. Ne yapıyorsun? Buradanmış, tamam. Korkuyorum. Korkuyorum var.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ölüyordu lan az daha. Ben güveniyorum kendime. Güvenmiyorum, vazgeçtim. Tam buraya gidiyoruz, hadi bak. İlerisi. Tamam abi. Sağ mı acaba? Geri gitsem direkt ölür müyüm? Oh, sağa gittiler. Hadi hadi ileri gideceğim. Ölmedim. Hayattayım. Hayır. Yere yapıştım. Öldüm. Arkadaşlar şansıma güveneyim dedim. Bir kere gittim ve anda da öldüm. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve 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 bay bay.
Konuş artık.